Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizinle üç D kanvasa peluş çanta çalışacağız. Hazır kışa girdiğimiz, gireceğimiz bugünlerde harika bir çantamız olacak. Daha önce grisini yapmıştım, paylaşmıştım. Şimdi bej rengini video çekmek istedim sizlerle hep birlikte yapalım diye. üç D kanvasımız bu şekilde iki parça olarak satılıyor. Himalaya'nın kuzucuk ipinden bir tane kullanacağım. beş ya da dört buçuk numaralı tığ, dört numaralı tığ, eliniz hangisine uyarsa kullanabilirsiniz. Tekli bir çanta askım var. Taba renkli bir de lazer kesim kapak kullanacağım. Tabi bir de astarım olacak. Çantayı şöyle söyleyeyim ben size, yaklaşık üç saat gibi bir sürede tamamlamış oldum. Astara sapının dikilmesi, e, kapağın dikilmesi, her şeyiyle üç saatte bitirdiğim bir çanta oldu. Şimdi dilerseniz yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce yine bir e, şey söyleyeceğim. Lütfen ipi içten alalım. Hem yorulmayız hem ipimiz bükülmez. Özellikle peluş iplerde içten alırsanız ipteki bükülmeyi engellerseniz, engellersiniz. Yoksa şöyle sürekli dolanacağı için bükülmüş bir görüntü elde edersiniz. O yüzden ipimizi içten alıyoruz. Bizim için kolaylık oluyor. Arkadaşlar bakın, bu kanvasın burasında bir üçgenimsi yer var. Aynı şekilde burada da aynı şey var. Ve bu üçgenden sonra şurada başlayan sıra böyle dümdüz buraya kadar geliyor ve bu üçgenin sonundaki sıraya geliyor. Biz bu düz sıraya ulaşıncaya kadar bu sıradan devam edeceğiz. Böyle dolduracağız. Şimdi göstereceğim.
Ve bu kanvasın askı yerini birleştirmeye geçene kadar kesmiyoruz. Neden? Birleştirirken peluş olduğu için ortayı bulmak zor oluyor. Biz buradan ortayı bulmuş olacağız ve birleştirmeyi yaptıktan sonra bunları keseceğiz. Şimdi bakın, şu üçgenin son tarafına geldim. Deliğim burası. Tığımı arkaya getirdim. Hemen ipimden bir ilmek alta çektim. Daha sonra burayı yanındaki deliği atlayıp ikinci delikten tekrardan ilmek alıyorum. Arkadaki ilmekten geçiriyorum. Mümkün olduğu kadar büyük zincirler çekelim ki kanvasımız kasmasın. Hemen buradaki deliği atlıyorum. Yanındaki delikten ipimi geçiriyorum. Arkadaki ilmekten zincir çekiyorum. İlmek kaydırma gibi düşünebilirsiniz. Tersten de yapacağım, nasıl gösterdim, nasıl yaptığımı göstereceğim size. Şimdi buraya atlıyorum, ikinciye getiriyorum, ipimi arkaya çektim. Hemen tersini döndürelim. Tığımda gördüğünüz gibi iki ilmek var. Bu ilmeği bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Uzatıyorum. Birinci değil, ikinci ilmeğe. Bakın, birinci delik değil, ikinci deliğe tığımı batıyorum. İpimi arkaya geçirip zincirimi çekiyorum. Nasıl kolayınıza giriyor, gidiyorsa o yönden yapabilirsiniz. İster tersten ister düzden. Şimdi hemen yanında birinci delikten atlıyorum. İkinci deliğe geliyorum. İpimi arkaya çekip bu ilmeğin içinden geçiriyorum. Mümkün olduğu kadar zincirimi büyük tutuyorum ve buna zincir işi diyoruz ya da ilmek kaydırma diyoruz. Delikleri birer atlayarak sıra sonuna kadar aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna geldim. Bakın, şu düz deliği kullanmıyorum. Sıra sonunda hemen en son girdiğim bu hemen bir üstteki deliğe tığımı takıyorum.
Tığım arkada oluyor yine, bakın. En son yaptığım bu. Bu düz gelen yer, buraya dokunmuyorum. En son yaptığım deliğin bir üstündeki delikten yine bir zincir çekerek üst sıraya geçiyorum. iki atlıyorum. Zincir çekiyorum. iki atlıyorum. Zincir çekiyorum. İki delik atlayarak zincir çekmeye devam ediyorum. Alt sırada yaptığım gibi. Zincirleri mümkün olduğu kadar geniş tutuyorum. Kanvasta kasma yapmasın diye. Arkadaşlar önden gösteriyorum ama ben bunu çalışırken genelde arkadan çalışıyorum hep. Daha rahat oluyor. İki atlıyorum. Önden arkadan da ipi tığa takıyorum ve çekiyorum bakın. Bir delik atlıyorum. Aynı şekilde aşağıda yaptığımın aynı şekline burada da devam ediyorum. Çok hızlı ilerleyen, zaten peluş olduğu için, bir de üç D kanvasın delikleri büyük olduğu için hızlı bitiyor. Ama inanılmaz e, güzel bir boy. Tam ideal. Bittiğinde çok da güzel oldu. Buradaki dönüşü de göstereyim. Daha sonra düz yere kadar yapacağız. Düz yerde tekrar göstereceğim. Zaten düze geldikten sonra delikler devam ediyor düzgün bir şekilde. Evet, hedefim neresi? Bu düz yer değil, şu yan. Hemen yana geçiyorum. Ve yine söylüyorum, mümkün olduğu kadar zincirleri büyük tutuyorum. Bakın, şu söylediğim düz çizgiye hiç ellemiyorum. Buradan da hemen bakın şu alt, hemen üstteki delikten çıkarıyorum. Zincirimi çektim ve döndüm. Şimdi iki tane atlıyorum.
Devam ediyorum. İki tane atlıyorum. Tığımın zaten delikler geniş olduğu için tığ bütün hepsine girebiliyor. Şimdi şuraya kadar, şu düz yer bitene kadar burayı bu şekilde doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın altı yaptık. Şimdi şurada size gösterdiğim düz sıradayım. Evet, sırada böyle biraz elinizle çekiştirirseniz arkadaki, gerçi kuzucuğumun tüyleri çok uzun olduğu için yeterli geliyor öne ama yine de şöyle çektikçe arkadaki uzunlar da geliyor. Şimdi burada ne yapıyorum? Hemen bu düz dediğim yere tığımı takıyorum. İlmeğimi arkadan hemen oluşturdum. Bakın şurada bir ince çizgiler var. Bu çizgiye gelene kadar her deliğe bir tane takıyorum. Yoksa kanvası kasıyor. Her deliğe bir kere giriyorum. Yani burada atlamıyorum. Şu küçük çizgilere kadar her deliğe bir tane takıyorum. Zaten alt bittikten sonra artık üstler çok basit ilerliyor. Dümdüz bir şekilde aynı işlemi yapıyoruz. Bakın bu iki deliğe geldiğimde şu ikinci deliğe batıyorum. Buradan biraz geçirirken küçük tığ da kullanabilirsiniz. Delik dar olduğu için. Bunu yaptıktan sonra yine ikili atlamalarıma devam ediyorum. Birinciye değil ikinciye yapıyorum. Atlıyorum, ikinciye yapıyorum. Nereye kadar yaptığımı da göstereyim hemen. Nereye kadar iki iki? Buradaki küçük deliklere kadar, buradaki küçük deliklere kadar bir atlıyorum. Buradaki beş taneye her deliğe bir tane batıyorum ve bu şekilde kanvas bitinceye kadar aynı işlemleri yaparak dolduruyorum. Doldurduktan sonra tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, kanvasımın deliklerini daha önce tarif ettiğim gibi doldurdum. Biraz da böyle çekerseniz hafif hafif arkadakiler de öne geliyor. Ama zaten çok yoğun bir ip olduğu için çok da gerek kalmıyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bu son deliği de yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Ve bu ağız kısmında bakın, şu bombeli yerde değil, üstte ağız kısmında olan her deliğe batıp bir tane sık iğne yapıyorum. Her deliğe bir tane. Deliğin içine giriyorum. İpimle bir tane sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar, kanvasın bütün delikleri bitene kadar yapıp yapayım. Gelip birleştirme işlemine başlayacağız. Evet arkadaşlar, çantamızın iki tarafı da bitti. Şimdi sıra birleştirmede. Şu şekilde birleştireceğiz. Birleştirirken nasıl yapıyoruz onu da hemen göstereyim. Şuradaki askı plastiklerini kesmemiştik. İlk buraya işaretçi çatalı iğne takıyorum. Daha sonra tam ortasından, bakın ikisinin tam ortasından takıyorum. Daha sonra köşelerden birleştiriyorum. İp peluş olduğu için bize bu işaretçiler yardımcı olacak. En üstteki uçları birleştiriyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde.
İşaretçileri taktım. İşaretçileri taktıktan sonra ipimden biraz kesiyorum. Ben kanvas iğnesiyle dikeceğim. Kanvas iğnemi de ipe geçirdikten sonra dikmeye başlıyorum. Nasıl dikiyorum? Arkadaşlar hiçbir şekilde görünmeyecek. O yüzden ipimi burada tutuyorum. Hemen işaretlediğim karşıdaki deliğe bakın bu şekilde kanvasın iğnelerini, yani şu, şu iğneyi şöyle alayım, daha rahat göstereceğim. Bakın birinci deliği yaptım. İşaretçim zaten oradaydı. Hemen yanındaki deliğe alttan giriyorum ve diğer deliğe. Karşılıklı delikleri tehel yapar gibi yapıyoruz ve şöyle yine tüylerin çıkmasını sağlıyoruz. Diğer sıra sonuna kadar aynı şekilde çantamızı birleştiriyoruz. Birleştirdikten sonra tekrar buluşalım arkadaşlar. Sadece karşılıklı delikleri dikiyoruz yani bu şekilde. Arkadaşlar birleştirmemizi yaptık. Dikiş yerlerini böyle yine elinizle çekerseniz kaybolacaktır. Çünkü çektikçe alttaki uzun tüyler dışa çıkıyor. Şimdi çantamın birleşme yerindeyim, tam ağız kısmında. <clears throat> Buraya D halka dikeceğim. Şöyle. Tam birleşme yerine. Yine ipimle kanvasların arasından iğnemi geçirerek D halkanın etrafını sarıyorum. Tam birleşme yerini ortaladım şu anda. Buraya çantamın askısını geçireceğim.
İpimi arkadan sabitliyorum. Diğer tarafa da D halkamı dikeceğim. Şöyle bakın, çektikçe tüylenir. Dikiş yeri vesaire görünmez. Bu şekilde. Diğer tarafa da D halkamı dikip geliyorum. Arkadaşlar D halkalarımı diktim. Şimdi artık çok kolay bir şekilde D, bunu da direkt dikebilirdim ama ben çok sık askı değiştirmeyi seviyorum çantaya. Belki bunu başka renkte kullanırım kıyafetime göre. O yüzden D halka takıyorum ki askısını istediğim zaman değiştirebileyim diye. Yalnız askıyı astardan sonra, artık çanta bittikten sonra takarız. Şimdi kapağını dikeceğim astardan önce. Kapaktan daha sonra da astarı yapacağız ve çantamızı tamamlamış olacağız. Kapağı dikmek için iki tane D halkayı bu şekilde tutuyorum ve üst taraftan ya da alt taraftan kanvası ortalıyorum. Ortaladığım kanvasın tam ortasından şöyle işaretçi de geçirsek olur. Tam ortasından işaretçimi geçiriyorum. Burada e, lazer kapakta ama her kapakta vardır. Delikleri ortalıyorum ben. üç bu tarafta, üç bu tarafta bırakıyorum. Tam ortadakinden şöyle şuraya dikeceğim ama bu aşağıda oldu. Biraz şöyle bir alta takacağım işaretçimi. Tabi siz de lazer kapak takacaksanız, lazer kapak takmayacaksanız da şöyle yapıyorum bu ortalı. Lazer kapak takmayacaksanız da elinizdeki kapağa göre ortalayabilirsiniz. Şöyle birkaç yerinden sabitledikten sonra kapağımı da dikeyim. Astar için tekrar görüşelim. Evet, askımızda dil kapağımızı da diktim. Şöyle zaten diktiğiniz yer tüyden görünmüyor. Şöyle. Şimdi ben çantama astar yapacağım. Astarı yaparken çantamın genişliğinde ve boyunda bir parça kestim. Daha sonra parçayı tersine doğru katlıyorum. Ters tarafı bana bakacak şekilde. Daha sonra bu yanını dikiyorum.
Daha sonra karşı tarafı dikiyorum. Diktikten sonra astarımı kenarlarını katlayarak çantanın içine yerleştiriyorum. Şöyle. Yerleştirdikten sonra hayalet ip ile çevresine dikiyorum. Peluş çantalarda çok hayalet ip kullanmasanız da koton ipin tek katıyla da dikebilirsiniz ama hayalet ip oldukça e, şey oluyor, dayanıklı oluyor. Bu şekilde astarımı da dikeyim. Sonra çantanın bitmiş haliyle tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, çantamın astarını diktim. Şimdi hemen sapını da takayım. Bundan gri de çalışmıştım. Ona kuş gözü askı takmıştım. Buna bu şekilde bir askı taktım. Malzemelerimin hepsi tabii ki Hobice Satış'tan, Instagram'da Hobice Satış yazıp girerseniz, çantanın ismini de söylerseniz kit olarak ya da ayrı ayrı malzemelerini temin edebilirsiniz. üç D kanvasa peluş çantamız bitti. Tam bir kışlık çanta oldu. Boyu çok ideal. Nerede, nereden baksanız kırk santim ve yirmi beş santim bir çanta oldu. Çok da kullanışlı oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.